Herkese merhabalar. Ben doçent doktor İlim Irmak. Sizlere astım hakkında doğru bilinen yanlışlardan birazcık bahsedeceğim. Astım yalnızca çocuklarda mı görülür? Hayır, astım çocukluk çağı dahil bütün yaş gruplarında görülebilir. Astımın belirtisi yalnızca nefes darlığı mıdır? Hayır, nefes darlığı yanı sıra kuru öksürük, yapışkan balgam, göğüste sıkışma hissi, hırıltılı hışıltılı solunum, göğüs ağrısı gibi semptomlar da eşlik edebilir. Peki astımın semptomları sürekli midir? Hayır, astımın en önemli özelliği ataklarla aralıklı şekilde şikayetlere yol açmasıdır. Ataklar dışında hastalar tamamen normaldir. Astım tedavisinde solunum yoluyla kullanılan ilaçlar kilo aldırır mı? En sık karşılaştığımız ve en çok doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi olan bir soru. Astım tedavisinde kullandığımız solunum yoluyla aldığımız ilaçların bir kısmında kortizon ilaç içermektedir. Ancak bu kortizon çok düşük dozlarda bir kortizon olduğu için de ve aynı zamanda solunum yoluyla direkt bronşlara etki ettiği için ve kana çok fazla karışmadığı için kilo alma dahil yan etki görmemekteyiz. Bu nedenle astım hastaları bu ilaçları güvenle kullanabilirler. Peki astımın obezite ile ilişkisi var mıdır? Yapılan çalışmaların sonuçlarına göre obez olan kişilerde astım daha sık görüldüğü ortaya çıkmıştır. Bu nedenle astım hastaları için ideal kiloda olmak ayrıca önemlidir. Bol oksijenli olması düşüncesiyle dağlarda ya da yüksek rakım yerlerde astım hastalarının yaşaması hastalıklarına iyi gelir mi? Elbette ki temiz hava hepimizde olduğu gibi astım hastalarına da iyi gelir. Ancak bilinenin aksine dağlarda ya da yüksek rakım yerlerde atmosfer basıncı ve oksijen basıncının düşük olması dolayısıyla astım hastalarını kötüleştirebilmektedir. Dolayısıyla astım hastalarına deniz seviyesine yakın veya deniz seviyesinde hava kirliliği olmayan bölgelerde yaşamasını öneriyoruz.